Herkese selam değerli öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Evet, 8. denemede kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şekildeki otobüste bulunan yolcuların tamamı bagaja birer valiz vermiştir. Otobüse en son Ezgi ve Sefa valizlerini yerleştirip binecektir. Ezgi 54 kilogram ağırlığındaki valizini yerleştirdiğinde otobüsteki valizlerin ağırlıklarının ortalaması 2 kilogram artmıştır. Ezgi'den sonra Sefa 18 kilogram ağırlığında valizini yerleştirdiğinde otobüsteki valizlerin ağırlıklarının ortalaması tekrar ilk ortalamaya düşmüştür. Buna göre ilk durumda otobüste kaç yolcu vardır? Esas bilgi burada arkadaşlar. Şimdi Ezgi ve Sefa'dan önce valizlerin ağırlıklarının ortalaması ne ise Ezgi ve Sefa eklenince ortalama aynı oluyor arkadaşlar. Demek ki Ezgi ve Sefa'dan önceki ortalama bu ikisinin ağırlıklarının ortalamasına eşit. Hemen yazıyorum. 54 artı 18 bölü 2, 72 bölü 2'den 36 olur. Şöyle diyelim. Ezgi ve Sefa olmadan, yani Ezgi ve Sefa'dan önceki valizlerin ağırlıkları toplamına A diyelim. Kişi sayısına X diyelim. Bu ortalama 36'ya eşitmiş arkadaşlar. O zaman Ezgi ve Sefa dışındaki valizlerin ağırlıkların toplamı 36x'e eşit. Şimdi bu 36x'e Ezgi'nin valizi eklenince arkadaşlar kişi sayısı x artı 1 olacak. Ortalama 2 artıyormuş. 36 artı 2'den 38'e eşit oluyormuş. Şimdi burada x'i bulacağız. İlk durumda otobüste kaç yolcu var diyor. Yani x nedir diyor arkadaşlarım. Hadi bunu çözelim. 36x artı 54 eşittir 38x artı 38. 38'i buraya aldığımda 16 olur. X'imiz burada 8 gelir. Başlangıçtaki kişi sayımız 8'miş. Her sorunun cevaplanmak zorunda olduğu bir bilgi yarışmasında doğru cevaplar için 5 puan verilmekte, yanlış cevaplar için 2 puan silinmektedir. 40 sorunun sorulduğu bu yarışmada 144 puan alan bir yarışmacı kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Ne diyor? Her sorunun cevaplanmak zorunda olduğu diyor. O zaman 40 sorunun tamamı cevaplanmış mı? Evet. Doğru sayısını sorduğu için şöyle diyelim.
Doğru sayısı x olsun. Yanlış sayısı o zaman 40 eksi x olacaktır. Her doğruda 5 puan alıyorsa x doğruda 5x puan alır. Her yanlışta 2 puan siliniyorsa 40 eksi x yanlışta 2 çarpı 40 eksi x puan silinir. O zaman arkadaşlar buradaki puan 144'e eşit olacak. 5x artı 2x'ten 7x, 144 artı 80'den 224, x'imizi 32 buluruz. 32 dediğimiz şey zaten doğru sayısıydı arkadaşlar. Aşağıda verilen farklı büyüklükteki 3 kovanın her birinin üzerine litre cinsinden hacmi yazılmıştır. Bir depodaki su sarı kova ile 10 seferde ya da kırmızı kova ile 8 seferde tamamen boşaltılabilmektedir. O zaman biz buradan deponun hacmine ulaşabiliriz, öyle değil mi arkadaşlar? Buna göre bu depodaki su mavi kova ile kaç seferde tamamen boşaltılabilir? Depodaki su mavi kova ile kaç seferde boşaltılabilir? O zaman deponun hacmini bulacağız. Tabii önce x'i bulacağız, oradan deponun hacmine gideceğiz. 10 çarpı x bölü 4 artı 7 10 kere de boşaltılıyormuş ya arkadaşlar. O yüzden deponun hacmini şu anda bulmuş oldum. Aynı zamanda bu hacim 8 çarpı x artı 6'ya eşit. Çünkü 8 defada boşaltılıyormuş. O zaman burayı toparlayalım arkadaşlar. 10x bölü 4 artı 70, 8x artı 48. 48'i buraya aldığımızda 22 olur. 8x eksi 10x bölü 4 diyorum. 32'den 10 çıkardığımızda 22x bölü 4 olur. 22, 22x bölü 4'e eşitse x'imiz 4 olur. X'imiz 4 ise kırmızı kovanın hacmi 10'dur. 8 defada depo boşaldığı için 8 çarpı 10'dan deponun hacmi 80 litre olur. Mavi kovanın hacmi x'i 4 bulduk. 2 artı 18'den 20 gelir. Şimdi deponun hacmini mavi kovanın hacmine bölerek mavi kova ile kaç defada boşaltıldığını bulmuş oluruz arkadaşlar. O zaman cevabımız 4'tür. Bir baba oğlu doğduğunda kızının 5 katı yaşındaydı. Hemen baba, kız, oğul diyelim arkadaşlar. Oğlu doğduğunda 0 yaşında. Kız x yaşında, baba ise kızının 5 katı yaşındaymış. Oğlu 6 yaşına geldiğinde, yani 6 yıl sonra, 6 yıl sonra yaşları bu şekilde olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Babanın yaşı kızının yaşının 3 katından 2 fazla olacaktır. Hemen buradan X'imizi bulalım. 2x eşittir 14. X'imiz 7'dir. Baba kızı doğduğunda kaç yaşındaydı? Yani diyor ki baba ile kızın arasındaki yaş farkı nedir? Yaş farkı 4x'tir. X'i 7 bulduğumuza göre 4 çarpı 7'den 28 buluruz. Bir cep telefonunun kapalı durumdayken, konuşma yapılırken ve kamera özelliği açık durumdayken bir saatlik sürede şarjının yüzde kaçının harcandığını gösteren bilgiler aşağıda verilmiştir. Bir saatlik sürede ne kadar şarj gidiyor ona bakacağız. Özellikler kapalı iken şarjın %4'ü bitiyormuş. Konuşarak bir saatte %16'sı bitiyormuş. Bir saatte kamera açıkken şarjın %24'ü bitiyormuş. Bu telefonun şarjı tamamen dolu iken 30 dakika boyunca kamera açık biçimde kullanılıyor. 3 saat konuşma yapılıyor. Arkadaşlar 1 saatte kamera açıkken şarjın %24'ü bitiyor. O zaman yarım saatte ne kadarı biter? Yarısı kadar, %12'si kadar. 1 saat konuşma ile şarjın %16'sı bitiyor. 3 saat ile 3 çarpı 16'dan %48'i kadar biter. Ve burada toplam şarjın %60'ı bitmiş oluyor. O zaman kalan nedir arkadaşlar? %100'den %60'ı çıkardığımızda kalan şarjımız %40 olur. Kalan sürede telefon kapalı tutulursa kaç saat sonra şarjı tamamen bitmiş olur? Arkadaşlar %4'ü 1 saatte bitiyor. Öyle değil mi? %40'ı ne kadar saatte biter? Arkadaşlar 10 katı 10 katı şeklinde düşünürsek demek ki 10 saatte bitmiş oluyor. Eray ve Serhat isimli iki arkadaştan Eray 6 dilimlik büyük boy bir pizzanın 3 dilimini 6 dakikada, Serhat ise 4 dilimini 16 dakikada yiyebilmektedir. Pizza yeme yarışmasına katılan Eray ve Serhat 6'şar dilime ayrılmış büyük boy 2 pizzayı birlikte kaç dakikada yiyip bitirirler? Şimdi arkadaşlar 6 dilimlik büyük boy pizzanın 3 dilimini 6 dakikada bitiriyorsa Eray, bir dilimini kaç dakikada bitirir? 6 bölü 3'ten 2 dakikada bitirir. Şuraya bir dilim diyelim. Peki Serhat 4 dilimini 16 dakikada yiyorsa bir dilimini 16 bölü 4'ten 4 dakikada yer. Şimdi diyor ki arkadaşlar 6'şar dilime ayrılmış büyük boy 2 pizza. Toplamda ne var? 6 çarpı 2'den 12 dilim var. Kaç dakikada yiyip bitirirler? Şimdi şöyle düşünün. Toplamda 4 dakika geçince 1 artı 1'den, daha doğrusu toplamda 4 dakika geçince arkadaşlar 2 dakikada bir dilim yiyor. 4 dakikada Eray 2 dilim yiyecek. 4 dakikada Serhat bir dilim yiyecek. Toplamda 3 dilim yenmiş olacak. Bakın 4 dakikada 3 dilim yeniyor. O zaman 12 dilim için kaç dakika gerekir? 4 katı 4 katı şeklinde düşünürsek toplamda 16 dakikada bütün dilimler yenmiş olur.
Aşağıdaki daire grafiklerinde 1 ve 2 nolu kaplarda bulunan karışımlardaki A ve B maddelerin oranları verilmiştir. 1 ve 2 nolu kaplardaki karışımlardan sırasıyla X gram Y gram alınarak karıştırılıyor. X eşittir 4Y olduğuna göre oluşan karışımdaki A maddesinin oranı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar o zaman şuradaki Y miktarına M diyelim. Buradaki X miktarı 4M olsun. A maddesinin oranı soruluyor. Buradaki 4M karışımın bakın 150 bölü 360'ı A'dır. Buradaki M karışımın 120 bölü 360'ı A'dır. Öyle değil mi arkadaşlar? Şöyle yapalım. Peki toplam karışım ne oldu? 4M artı M'den 5M oldu. A maddesinin oranı yüzde kaçtır dediği için buna K bölü 100 diyelim arkadaşlar. İşte bu kadar. Şimdi burayı çözelim. Buradan 600 gelir. 120 de buradan 720 M geldi. 720 M bölü 360'tan 2M geldi. 2M eşittir 5M çarpı K bölü 100. Şunlar gitti. Sadeleştirdiğimizde 2 çarpı 20'den K'yı 40 buluruz. Son durumda karışımdaki A maddesinin yüzdesi 40'mış arkadaşlar. Çevresi 400 metre olan O merkezi dairesel bir pist 4 eşit bölüme ayrılmıştır. Arkadaşlar o zaman 400 bölü 4'ten burası ne olur? 100 metre olur. A ve B noktalarında hızları 60 metre bölü dakika ve 40 metre bölü dakika olan iki hareketli bulunmaktadır. Buna göre A ve B noktalarındaki hareketliler aynı anda birbirine doğru hareket ettiklerinde dördüncü kez nerede karşılaşırlar? Bir kere arkadaşlar birinci kez burada karşılaştılar mı? Sonra bundan sonra 3 kere daha karşılaşmaları gerekiyor. Peki nerede karşılaşacaklar? Pistin çevresi burada 400 metredir arkadaşlar. Bakın şöyle düşünün, şurada karşılaşmışlardı ya. Böyle bir durum söz konusu ve tekrar karşılaşmaları için gereken süre 400 eşittir pistin çevresi kadar yol alacaklar ya arkadaşlarım şöyle geldiğinde. Burada hızların toplamı 100 çarpı t olur ve t'yi 4 dakika olarak buluruz. Bakın birinci karşılaşmaları bu şekilde. Peki birinci karşılaşmaları için gereken süre nedir? Bu sefer aralarındaki mesafe 100 metre arkadaşlar. 100 eşittir 60 artı 40'tan 100 t dersek burada 1 dakika olarak bulmuş oluruz. O zaman birinci karşılaşmaları için gereken süre 1 dakika.
1 ile 2 arasındaki karşılaşma süresi arkadaşlar 4 dakika. Aynı şekilde bu şekilde bunları da 4 dakika düşüneceğiz. Çünkü 3. ve 4. karşılaşmalar için de yine pistin çevresi kadar yol alacaklar. Bu şekilde düşündüğümüzde arkadaşlarım toplamda 13 dakika süre gerekmekte. Peki 13 dakikada B nereye geliyor? 40 çarpı 13'ten buradan 4 kere 3 12, 520 metrelik yol almış oluyor. Arkadaşlarım bakın burada 400 metre var. Burada 520 metre için ne yapacağız? Bakın bir tur attı, buraya geldi, 400 metre oldu. 120 metre daha ilerlemesi lazım. O zaman 3 dakika daha gitmesi gerekiyor. 40 çarpı 3'ten arkadaşlar. Burası 100. Her bir çeyrek dilim 100 metre ise burada 40 çarpı 3'ten 120 metre gideceği için şuraya gelmesi gerekir. O zaman dördüncü kez A ile D arasında karşılaşacaklar. Tabii ki farklı şekilde de çözülebilir arkadaşlar. Ben aklıma gelen ilk çözümle sorumuzu çözdüm. Aşağıda 1800 öğrencisi olan bir okulun birinci grafikte kademelerine göre, ikinci grafikte ise lise kademesindeki öğrencilerin sınıf seviyesine göre dağılımları gösterilmiştir. Bakın ilk öğretim, lise, anaokul diyor. İkinci grafik ise lisedeki öğrencilerin dağılımı var. Bu okuldaki öğrencilerin kaç tanesi 12. sınıftadır? Şimdi 1800 öğrenci var. Burada lisedeki merkez açıyı bulmaya çalışalım. 90 artı 150'den 240, 360 olması için buranın 120 derece olması lazım. Arkadaşlar 1800 öğrencinin 120 bölü 360'ı liseye ait. O zaman 1800 çarpı 120 bölü 360 diyorum. Ve şuradan sadeleştirdiğimde 5 geliyor. 600 öğrenci oluyor. 600 öğrenci lise öğrencisiymiş. Burada 12. sınıf öğrencisinin merkez açısını bulalım. 100, 150, 90 daha 240, 360'tan 240'ı çıkardığımızda 120 derece gelir. Şimdi şöyle diyeceğiz. 360 dereceye 600 öğrenci denk geliyor lisede. 120 derece 12. sınıf ya arkadaşlar. Kaç öğrenci denk gelir? 3'e bölmüş, 3'e böldüğümüzde 600 bölü 3'ten 200 öğrenci varmış 12. sınıfta. Bir merdiven çıkma yarışmasına hazırlanan Uğur, yerden 3 metre yükseklikte kendi aralarındaki basamakları özdeş olan iki farklı merdivende antrenman yapmaktadır. Sol taraftaki merdivenin 10. basamağı, sağ taraftaki merdivenin 15. basamağı aynı ve tepedeki basamaktır. Yani burada toplamda 10 basamak var arkadaşlar.
Burada toplamda 15 basamak var. Uğur soldaki merdivende ikişer ikişer, sağdaki merdivende üçer üçer basamakları atlayarak hiç durmadan A ve B noktaları arasında gidip gelmektedir. A'dan yukarı çıkarken ikişer ikişer çıkıyorsa 10 bölü 2'den 5 adım atıyor demektir. Sağdakini üçer üçer iniyorsa 15 bölü 3'ten 5 adım atarak iniyor demektir. O zaman buradaki kişi A'dan B'ye arkadaşlar toplamda 10 adım atıyor. Dönerken de 10 adım atmış oluyor. Buna göre Uğur A noktasından başlayarak 292 adım attığında yerden yüksekliği kaç metre olur? Şimdi arkadaşlar bir turu şöyle düşünün. A'dan B'ye gelecek, B'den A'ya gelecek. Gidecek, gelecek. Bu şekilde toplamda 20 adım atıyor. Peki bu turu kaç kere yapıyor? Onu bulalım. 292'yi 20'ye bölüyorum arkadaşlar. Burada hadi şöyle diyelim. Bakın geriye 12 adım kalıyor. Şimdi 14 kere bu işlemi yapıyor. Yani A'dan başlıyor, tekrar A'ya dönüyor. Bu işlemi 14 kere yapıyor arkadaşlar. Sonra 12 adım daha atması gerekiyor. 5 adım attı, 10 adım attı ve buradan da 2 adım atması gerekiyor. Burada bir adım 3 basamak değil mi arkadaşlar? Çünkü burayı, şuradaki merdiveni üçer üçer inip üçer üçer çıkıyordu. O zaman buradaki 2 adım 2 çarpı 3'ten 6 basamak eder. 6 basamak yukarı çıkmış olur. Bana yerden yüksekliği kaç metredir diyor. Arkadaşlar burada toplamda 15 basamak vardı. 3 metreyi santimetreye çevireceğim. 300 santim. 15'e böldüğümüzde basamağın yüksekliğini bulmuş oluruz. 20 santim. 6 basamak yukarı çıktığına göre bir basamak 20 santimse 6 basamak 6 çarpı 20'den 120 santim olur. Yerden yüksekliği 120 santim, metre cinsinden 1.2 metre olur. Çok güzel soruymuş arkadaşlar. Aşağıda şekil 1 ve şekil 2'de verilen tablolara sayılar belli bir kurala göre yazılmıştır. Bir inceleyelim arkadaşlar. Sayılar bakın bu şekilde ardışık yazılmış 1'den 9'a kadar. 5 çarpı 5'te 1'den 25'e kadar aynı şekilde artarak gitmiş. Verilen kuralla şekil 3 doldurulduğunda x ve y yerine yazılacak sayıların toplamı 96 olduğuna göre n kaçtır diyor arkadaşlar.
Şimdi öncelikle 3 çarpı 3 diyor ya. Buraya 1'den 3'e kadar olan sayılar yazılmış. Bu da 2n çarpı 2n diyor. O zaman buraya arkadaşlar 1'den 2n'e kadar olan sayılar yazılmalı. Bunlar artarak ardışık şekilde ilerliyor. O zaman x'imiz arkadaşlar 2n artı 1 olur. Bu kolaydı. Önemli olan y'yi bulmak. Şimdi arkadaşlar şurayı yazdık değil mi? Mesela 5 çarpı 5 dediği için 1'den 5'e kadar oluşturduk. Biz de 1'den 2n'e kadar şeklinde yazdık. Sonra burası için arkadaşlar 4 tane daha sayı yazıldı. 5'in 1 eksiği kadar. O zaman şurası için kaç sayı yazılacak? 2n'in 1 eksiği kadar. 2n eksi 1 sayı var. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar burası için de 5'in 1 eksiği kadar sayı yazılmış 4 tane. O zaman burası için de ne diyeceğiz arkadaşlar? 2n eksi 1 tane sayı var. Sonra arası için arkadaşlar bir burada bir buradakini kullandığımız için 5'in 2 eksiği kadar kullanılmış. Buraya baktığımda ise arkadaşlarım 2n'in 2 eksiği kadar sayı vardır. O zaman şöyle diyeceğiz. Arkadaşlar burada 1'den 2n'e kadar sayılar var. 2n tane. Şu tarafta 2n eksi 1 tane sayı var. Burada 2n eksi 1 tane sayı var. Burada 2n eksi 2 tane sayı var. Yani 8n eksi 4 tane sayı var. Birden buraya kadar geliyor arkadaşlar. 8n eksi 4 tane sayı varsa son terim şuradaki ne olacaktır? 8n eksi 4. Bir öncekini bulmak istiyorsak, geriye gideceksek bu sayıdan 1 çıkarmamız lazım. O zaman y sayısı 8n eksi 5 olur. X ve y'nin toplamı soruda 96 olarak verilmiş arkadaşlar. Peki toplam nedir? 10n eksi 4 eşittir 96. 10n eşittir 100. N'imiz 10 olur arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Şu anda aklıma gelmedi ama belki farklı bir şekilde de çözülebilir. En basit yol olarak aklıma bu geldi arkadaşlar. Eray özdeş kibrit çöplerini kullanarak birinci gün bir kare yapıyor. Daha sonra her gün bir önceki gün kullandığı kibrit çöpü sayısını artırarak yeni bir geometrik şekil yapıyor. Aşağıda Eray'ın ilk 3 gün yaptığı geometrik şekiller gösteriliyor. Buna göre Eray'ın 12. gün elde ettiği geometrik şekilde kullandığı toplam kibrit çöpü sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar güzel bir soru, biraz üzerinde düşünmeliyiz. Birinci gün bu kare şeklinden bir tane var değil mi? İkinci gün 1 artı 2 diyorum arkadaşlar. Yani 3 tane kare var. Üçüncü gün 1 artı 2 artı 3'ten bu kadar kare var. O zaman 12. gün ne olur? 1 artı 2 artı 3 nokta nokta 12'den 12 çarpı 13 bölü 2'den 68 tane kare var. Tamam, her bir karede 4 tane var deyip 4 çarpı 68 diyebilirdik. 12. günde kullanılan kibrit sayısını bulmak için. Fakat kesişimlere dikkat eder misiniz arkadaşlar? Burada kesişimde bir tane kibrit çöpü var. Eğer 2 tane olsaydı o zaman biz 68 çarpı 4'ten kibrit çöpü sayısını bulabilirdik. Kesişimlerde bir tane var. Peki kaç tane kesişim var? Buna bakmak mantıklı mı? Şöyle bir düşünelim. Çok da mantıklı gibi değil. O zaman soruya mantıklı bir şekilde yaklaşmaya çalışalım. Şöyle siliyorum arkadaşlar. Birinci gün 4 tane kibrit çöpü kullanılmış. Bunu yazmak istiyorum. İkinci gün zaten şurada 4 tane vardı. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kibrit çöpü kullanılmış. Üçüncü gün arkadaşlar zaten şurada 10 tane var. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane olacak. Şu anda göremedim biraz. O yüzden büyüteceğim arkadaşlar bu işi. Buraya dördüncü gününkünü ekleyeceğim. Zaten buraya kadar arkadaşlar 18 tane var dedik. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 tane var. Ben bir tane daha yazacağım arkadaşlar daha kolay görebilmek için. Yani buraya 5. gün olanı da çizeceğim. 28 demiştik. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 5. gün 40 tane var. Bakalım buradan bir şey yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Şurayı siliyorum. Kalabalık olmasın. Evet. Nasıl bir artış olmuş? 6. 8 artış olmuş. 10 artış olmuş. 12 artış olmuş. Yani ikişer ikişer artıyor değil mi arkadaşlar? Şimdi dikkat edin. İlk 5 günde 4 tane bu şekilde artış var. 1, 2, 3, 4. Biz burada 12. günü istiyoruz arkadaşlar. 12. gün için arada 11 tane artış olmalı. Bakın arada 11 tane artış olmalı. O zaman bunu şöyle yazacağım. 6 artı 8 artı nokta nokta, son terimi bilmiyorum ama terim sayısının 11 tane olduğunu biliyorum. Son terimi bulabiliriz. Buna x diyelim arkadaşlar. Son terim eksi ilk terim aradaki fark artı 1 11'e eşitmiş. X eksi 6 buradan 20 gelir ve x'imiz 26 olur. Son terimi 26 bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar 4'e 6 ekledik 10 bulduk. 4'e 6 artı 8'den 14 ekledik 18 bulduk. O zaman burada 12. terimi bulacaksak ilk terime yani 4'e Buradaki toplam kadar eklememiz lazım. O zaman 6, 8, 26'ya kadar olan sayıların toplamı nedir? 11 tane terim var. Son terim artı ilk terim 32'dir. Bölü 2'den 16 çarpı 11. Bu da bize 176'yı verir. Yani aradaki artış 176'dır. İlk terime 176'yı ekleyelim. O zaman cevabımız 180 olur arkadaşlar. Hemen cevabı kontrol edelim. Evet, cevabımız C. Ama değişik bir şekilde yaklaştık. Keşke daha basit olsaydı. Evet gençler, bu şekilde 8. denememizi de çözmüş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki denemede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.